Şu anda Mars'ta olsaydınız dünya ile nasıl bir iletişim kurmaya çalışırdınız?
Kurmazdım.
Neden efendim?
Orada kalmak isterdim. Daha güzel. <laughs> Öyle kalayım, tek başıma kalayım. Hiç kimse bana yaklaşmasın. Ben kimseye iletişime geçmeyeyim. Onlar da geçmesin.
Şu anda Mars'ta olsaydın dünya ile nasıl bir iletişim kurardın?
Dünyaya selam veririm. Dumanla. Yani bilmiyorum, selam verirdim. Ateş gözükür. Zıplardım. Kendimi göstermeye çalışırdım. Bağırırdım. Uzaylılarla halay çekerdim.
Mars'ta olsaydık.
Vallahi.
Arok'taki gibi telefonla Gora'daki gemiden arıyor ya. Onun gibi arardım ben de.
Uzaylı bulsaydım onlarla yaşardım. Yardım istemezdim. Orada koloni kurardık beraber.
Komutan Logar bul beni derdim.
Mars'ta olsaydım, Mars'ta uzaylı arardım herhalde büyük ihtimalle. Sabaha kadar şınav çekerdim herhalde.
Şu anda Mars'ta olsaydın dünya ile nasıl bir iletişim kurardın?
Telefondan.
Efendim telefonunuz yok, hiçbir şeyiniz yok.
Yakarım. Arkadaşa ateşe veririm.
Niye efendim?
Ateşi veririm.
Kime efendim ateşe verirdiniz?
Ortalık herkes görmesi için. El feneri var bak, el feneri ısıtırım görmeleri için.
Peki, teşekkür ederiz.
Aynen.
Valla ben Mars'ta su bulunmuş. O suyla yani bulunmuştu. O suyla gittiğim yere kadar giderdim. Bu arada Mars'ı bırakın da bu arada ben buradan kaç ay oldu? 2-3 ay önce aldatıldım. Buradan Elraenn Tukan abiye sesleniyorum. Bana bir motivasyon konuşması yapabilir misin abi ya? Vallahi çok ihtiyacım var. Sıkıntı yok değil mi? Söyleyebilirim. 2-3 ay önce en yakın arkadaşımla aldattı beni kız arkadaşım. Hiç kimse yanımda değil. Çok kötü günler geçiriyorum falan. Cebimde 15 lira para var yani. Şimdi onu da kumara yatıracağım kazı kazana. Yani bok gibi hayatım var. O yüzden ufak bir motivasyon konuşması alırsam Tukan abi çok mutlu olurum. Öpüyorum buradan cansın.
Şu anda Mars'ta olsaydınız dünya ile nasıl bir iletişim kurardınız?
Dünyayla hiçbir iletişim kurmazdım. Hatta Mars'ta olduğum için çok mutlu olurdum. Çünkü dünyadan tamamen bağlantımı kestiğim için gayet sakin ve huzurlu bir yaşam sürerdim Mars'ta.
Şimdi Mars'ta, buradan Marslılara sesleniyorum. Varsa benim kadar alkol içecek, işte meydan, işte şeytan hodri meydan vardı ya. <laughs>
Vallahi dünyadan iletişim kurmaya çalışmazdım abi. Kafa sakin, orası bence daha iyidir. Dünyadan iyidir en azından. İnsanlar midemi bulandırıyor da.
Orada bulunma fırsatı edinsem kesinlikle dönmezdim.
Peki yaşamın olduğunu düşünüyor musunuz orada?
Düşünüyorum. Bilmiyorum ama düşünüyorum. Da ileride belli olur herhalde, bilmiyorum.
Yani soru mu soracağım? Dünyaya soru mu soracağım? Nasıl iletişim kurardım? Tek başıma. Marslı filmini izlemiştim. Belki oradan biraz.
Şu anda Mars'ta olsaydınız dünya ile nasıl iletişim kurardınız?
Tek başıma mıyım?
Tek başınız.
Düşünüyorum ama aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Benim de aklıma bir şey gelmiyor. Uğraşmazdım.
Şu anda Mars'ta olsaydınız dünya ile nasıl bir iletişim kurmaya çalışırdınız?
Garip bir soru, bilmem.
Kesinlikle Mars'ta doğal kalmayı severdim. Vallahi bence bu zamanda iletişim kurmaya gerek yok. Orada doğal kalmak en iyisi bu zamanda.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.